Merhabalar arkadaşlar, Turgut Ekim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hayvan gibi yemek yiyen hanım ablayı izleyeceğiz. Daha önce değişik değişik ablalar izledik, ASMR videoları izledik ama bu gerçekten çok ilginç. Bu hakikaten çok ilginç. Koreli galiba, Çinli mi Koreli mi bilmiyorum. Çok ilginç dilleri var. <laughs> Bana çok sempatik geliyor, bilmiyorum, böyle konuşurken falan <laughs> hakikaten çok komik geliyor bana, böyle tatlı geliyor yani, dilleri çok tatlı geliyor. Bilmiyorum size de öyle geliyor mu ya, böyle konuşmaları çok garip. Hakikaten garip, böyle konuştuğu zaman birazdan göreceksiniz zaten. Çizgi film gibi konuşuyorlar. Hakikaten öyle ama böyle <laughs> bu tarzda konuşmaları var, çok garip geliyor bana. Yemek yemeleri de çok garip. Bilmiyorum, her şeyleri çok garip. Düşününce hakikaten komik. Herkes böyle çatalla bıçakla yiyor. Bunlar böyle iki tane çubukla böyle yemeye çalışıyorlar. Niye herkes çatalla bıçakla yerken onlar çubukla yemeye karar vermiş? İngilizler çok acayip. Hakikaten yani. Ne kullanıyorsak adamlar inadına tam tersini yapıyorlar. Bizim sizle bir bağımız yok, siz orada yaşayın demişler. Küçücük bir ada parçasında. Ne haliniz varsa görün demişler adamlar. Tersten gidiyorlar. Kilogram kullanmıyorlar. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hadi videoya. Pirinci alıyor. Oh, yarasın ablama. Yarasın ablama. Lahana mıdır nedir, oradan da bir şey aldı. Götür yarasın. Nasıl yüzü gülüyor bak. Bak bak, sesi dinleyin. Hipnotize olun, sesi dinleyin, hipnotize olun. Yavaş lan yavaş. Boğulacaksın. Boğulacaksın. Yavaş. Bak bak bak. Bak ağzındaki bitmeden onu gömecek bak. Yutmadan onu yiyecek. Yutacakmış, bekliyor, tamam. Tamam. Yut ağzındakini sonra ya, boğulursun. Allah muhafaza. Allah, of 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 of. <laughs> Abi küçücük ağza nasıl giriyor o kocaman yemekler ya? Baksana kızın ağzı doldu, kocaman oldu lan. Ne arıyor? Su mu arıyor? Boğazında kaldı vallahi. Su içecek herhalde. Boğulmuyor. <laughs> Boğulmuyor. Alışkın. Ablamız alışkın. Şimdi yosunu aldı. Bu şey kurutulmuş nori yosunu galiba bunlar. Hani bu şeyin sushi'nin içine koyuyorlar ya. Sushi'nin içine koymuyorlar. Sushi'yi bundan yapıyorlar zaten. Direkt yosunu yiyorlar. Tahtanın üstünde kalanları da yedi. Oh. Oh. Abi çok çirkin yalnız onun tadı ya. Ben yedim ama bilmiyorum, bana böyle yosunlu şeyler çok böyle buram buram deniz kokuyor, bana kötü geliyor tadı. Gene pirincini götürüyor. Bu Çinlilerin falan neden gözlerin çekik olduğunu biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz değil mi? Ben biliyorum. Sürekli pirinç yedikleri için gene mi pilav, gene mi pilav diye diye böyle <laughs> diye diye böyle gözleri çekilmiş, öyle kalmışlar. Afiyet olsun ablacığım. Löp löp et olsun, pıtı pıtı yağ olsun. Pilavın üstüne köri sos mu dökmüş, ne dökmüş anlamadım ama kolası da var. Götür ablam. Sürekli pilav yiyorlar bunlar ya. Neden kilo almıyorlar bilmiyorum.
너무 통통하고 비엔나고 굉장히 통통해요.
Biz sürekli pilav yesek, bak yemiş halim bu işte, bak yemiş halim bu. Sürekli tosun gibi oluyorum. Bunlar yiyor yiyor, bir şey olmuyor. Lapa gibi bir şey o, ne öyle ya? Pilavı da lapa yapmışlar. Böyle mi yiyorlar ben anlamıyorum ki.
Garip geliyor. Saygı duyuyorum ama yani <laughs> insan böyle tane tane yapar, bir şey yapar. Bizde böyledir yani, böyle lapa getirilmez insanların önüne. Midene oturur o senin. Çok mutlu ya baksana yerken. Ben şahsen öyle bir şey yesem benim damak tadıma hiç hitap etmiyor.
달지?
Büyük ihtimal size de öyle ama bilmiyorum. Bak şimdi böyle yeşil soğanımsı bir şey aldı, onun üstüne koydu.
맛있다.
Yeşil soğan olabileceğini düşünüyorum. Bunların ne olduğunu bilen varsa Allah aşkına aşağı yazsın ya. <laughs> Ne yapıyorsun ya sen? Manyak. Gösteriyor bak bir de, aferin tosunuma. Koy lahananı da koy. Hadi tosunum benim hadi. Yarasın. Arkada da 100.000 plaketi var ha. Geçenlerde bir YouTuber yanlışlıkla balonla uçurmuş. <laughs> Geçenlerde öyle bir şey olmuş diye duyduk ama bilmiyoruz yani. Balonla uçmuş 100.000 plaketi. Artık kime düştüyse <laughs> kime düştüyse. Buna mı düşmüş? Kore'ye kadar gitmiş mi? Ne yapmış? Arka tarafta bak duruyor. Yine her zamanki ritüeli kolayla başladı bak.
너무 오래돼갖고
Her zamanki ritüeli önce boğaz yollarını böyle yağlandırması lazım, anladın mı?
또 먹고 싶어서 샀어요.
Yoksa geçmez. Önce yağlandıracak, ıslatacak, sonra yiyecek. Hadi bakalım. O ne? O ne olduğunu bilmiyorum. İzliyorum ama domuzla alakalı bir şey bu galiba. Domuz etiymiş. O yaprak yaprak olan şeyler var ya, onları çok merak ediyorum. Ne bunlar ya? Et midir? Değişik bir makarna mıdır? Ne olduğunu anlayamadım. Bak götürüyor. Bundan çok güzel ses çıkar. İnsan izledikçe izleyesi gelmiyor mu ya? Hakikaten size de öyle olmuyor mu? Bak. Yaptıkça insan böyle hipnotize oluyor. Böyle kalıyor. Geceleri falan Instagram'da çıkıyor. Böyle salak gibi izliyorum. Böyle. Böyle sesler geldikçe insana böyle ninni gibi. <laughs> Ninni gibi uyuyası geliyor yani.
맛있다.
O elindeki de galiba pirincin böyle pestil haline getirilmiş hali. Az önce yosunu böyle o böyle neyi gibi derler. Çuval gibi yaptı. Yedi. Şimdi de böyle pirinci galiba yiyecek.
코?
Pirinç midir artık nedir bilmiyorum. Gitmek görmek lazım ya. Çok kültürsüzüm. Çok kültürsüzüm. Oha. Bak nasıl yiyor bak. Ağzına tıkıştırıyor bak. Aferin ablam. Tıkıştırdın ağzına. Aferin. Çıkacak ağzından biliyor, kapatıyor ağzını yani. Ya da kusacak mı ne yapacak artık bilmiyorum. Yemin ederim manyak gibi yiyor ya bak. Ağzındaki bitmeden öbürküne bakıyor. Nasıl bir şey o? Makarna mıdır? Değişik bir şey midir bak. Bak seslere bak bak. Bak. Oh. Kabak mıdır nedir onu da aldı yiyor. Her defasında da gözlüğünü düzeltiyor. Burun o kadar küçük ki tutmuyor ki gözlük zaten. Minicik burnu var baksana. Serçe kuşu gibi. <laughs> Minik. Bak gene yosunu aldı, yosun içine koyuyor ondan. İnsanın canı çekmiyor mu ya?
골뱅이.
Gerçekten böyle sürekli yosun yesi geliyor. Sürekli yosun yesi geliyor. Doldurdu kabağı falan doldurdu, içine yiyor. Oh, kapattı onu da. Afiyet olsun ablam. Yenmez o ya. Hakikaten yenmez yani. Şöyle bir şey yiyor. Şöyle bir şey yiyor bak. Nereden çıktı şimdi? <laughs> İnsanlar merak ediyor hakikaten bu nereden çıktı şimdi diye. Ben de vardı. Yiyeceğim. Bunun tadına bakacağım sizin için. Merak ettim bu abla nasıl tad alıyor diye. Bakacağım tadına.
Bildiğin yosun yani. Deniz kokusu geliyor. Denizdeki yosun kokusu geliyor. Yenmez bu. Ben yemem yani. Yiyenlere saygı duyuyorum. Ay, <laughs> yemem deyip parmağımı yalıyorum ya. Parmağımdaki yosunları yiyorum. Yani çok böyle tadı kötü değil ama bildiğin yosun tadı geliyor. Ama bu nasıl ağzına soktu o kadar büyük şey? Şu kadar da, şu kadarı bak o küçücük ağzına sığdırdı. Her zaman o şeyden yiyor bak. Her zaman bundan yiyor. Ne olduğunu çok merak ettim ya. Hipnotize olmuş bir şekilde izliyorum. Ama hakikaten ne olduğunu çok merak ediyorum. Acı soslu bir şey o yandaki. Spicy sos varmış içinde.
맛있어요.
Ama o uzun şeyin, yani o uzun makarna gibi olan şeyin ne olduğunu çok merak ediyorum. Ve canım çekti şu an, nedense bilmiyorum. Canım çekti yani. Yedikçe canım istiyor. O sesleri duydukça böyle yaptıkça canım istiyor. Sürekli aynı şeyden yiyor. Ben makarna olduğunu düşünüyorum. Büyük ihtimalle makarna. Siz de biliyorsunuzdur galiba ne olduğunu. Aranızda bilenler vardır. Sesinden dolayı onun yediğini düşünüyorum. Yani sesinden dolayı bunu yiyor bak. Duyuyorsunuz değil mi? Sırf bu sesi için bunu yiyor. Oh yarasın tosunuma bak. Bak normalde bence mutlu değil. <laughs> Yaptığı işten mutlu değil. Mantar da yiyor ama mutlumuş gibi gözüküyor. Bak kızın gözleri şey yaptı. Kan çanağına döndü bak. Hiç mutlu değil bence. Ağzının içinde tabii böyle kocaman kocaman yemek parçaları olunca insan bence mutlu olamaz yani. Ama hala yiyor.
맛있다. 음,
Heh. Hadi hadi hadi. <laughs> Hadi. Hadi bitecek o tabağındaki. Bitecek. Bu sefer pirinçle makarna yiyor bak. Makarna da olmayabilir. Bu sefer farklı bir şeye benziyor bak. Benziyor ama sanki makarna değil de farklı bir şey gibi. Ben ne dediğimi kendim bilmiyorum. <laughs> Ne dediğimi kendim hakikaten bilmiyorum yani. Bak gene pirinci gömecek. Gene pirinci gömecek, lapa pirinci. Aç bakalım geliyor uçak. Oh. Ben yiyemiyorum o kadar tek seferde. Bu bak hala alıyor oradan sağdan soldan. Vallahi hayvan gibi yiyor. Bak.
맛있다.
Ne yapıyorsun? Arada başka şeyler de gömeyim diyor. Öyle pirinç olmaz diyor. Aa, pirincin üstüne şey koyuyormuş. <laughs> Zaten lapa iyice lapa oluyor böyle yaptıkça bak.
떡에다 손 좀 쓸게요.
Makarna ya o. Vallahi makarna bak. Makarna makarna aynen. Makarna değil dedim ama makarna. Oh. Onu tekte yersen gerçekten tebrik edeceğim seni.
또 시원해.
Onu tekte ye. Gerçekten buradan sana tebriklerimi gönderiyorum.
저는 김치가 뜨겁다는 걸 알고 있습니다.
Hadi bakalım. Bak düşürdü. Tekte yiyemiyor bak. Ben söyleyeyim, orada küçülttü onu. Küçülttün, kabul etmiyorum. O yüzden tebrik falan etmiyorum. Gene büyük ama Çok çirkin oldu ya. Çok çirkin oldu. Korktum, geçiyorum. Bak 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 nasıl yiyor bak. Bak nasıl yiyor bak bak. Bak nasıl yiyor. Oh. Vallahi yedi. Ben böyle yesem boğulurum. Vallahi boğulurum. Bitmeden böyle o oradan giderken oradan yutuyor. Hani tek parça ya onlar, uzun uzun ya, böyle bir yiyor buradan böyle ne var ne yok götürüyor aşağı gönderiyor. Bir ucu midede <laughs> bir ucu ağızda. Ne o, havuç mu? Havucu da göm. Göm bakalım. Kıtır kıtır ses gelecek. Biraz pişirmiş galiba havucu. Çok ses gelmedi. Ya da sosis, bilmiyorum ne olduğunu. Sosis mi o, ne o? Aslan ablam benim be. Aslanım be. Hadi tekte ye onu. Hadi tekte. Hadi tekte. Hadi. Tekte dedim yiyemedin bak. Tekte dedin yiyemedin. Yiyeme. Tekte dedin. Tekte dedim. <laughs> Tekte dedim yiyemedin diyemedim. Çok ilginç cümleler kuruyorum ya. Çok ilginç cümleler kuruyorum, yiyemedi. Bitirecek, hepsini bitirecek. Aferin benim tosunuma. Aferin benim ablama. Oh bak bak nasıl yiyor. <laughs> Bak nasıl yiyor bak. O kaşık zaten direkt onu alıp yemek için. Ne yapıyorsun sen? Öyle yenmez o. <laughs> Neyse gençler, bir videomuz daha sonuna geldik. Bu tip videoların devam etmesini istiyorsanız like ve yorum atarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Ekran karardıktan sonra çıkan videoları da izlemeyi unutmayın. Onlar da çok güzel videolardı. Bu parmağı neden böyle yaklaştırdım bilmiyorum. Ben bilmiyorum. Siz çözebildiyseniz aşağıdan yazabilirsiniz. Ama ben bilmiyorum.